Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Smart T V'nizi nasıl kuracağınızı anlatacağım. Öncelikle ekrandan ilk açtığınızda T V'nizi, e, uzaktan kumanda kısmını seçiyoruz. Dışarıdan hiçbir bağlantı yapmadan direkt otomatik kurulum başlat diyoruz. Burada otomatik olarak kurulacaktır diye zaten bir uyarı veriyor size. Burada tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra, e, bir, iki, üç, dört adım şeklinde bir şeyler çıkıyor. Bunlarla hiç uğraşmayın. Direkt atla yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde kurduktan sonra bunları, e, zaten, e, ayrıca ayarlama yapabiliyorsunuz. Yine ikinci adımda uyarlanabilir ses diye bir şey soruyor. Bunu da atla diyoruz. Daha sonra her şey tamam diye zaten böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Ee, işlem bitti, e, dedikten sonra bunu tıklıyorsunuz. Burada ana ekrana dönecek. Ana ekrana geldikten sonra cihazı ilk yapmanız gereken işlem internete bağlamak olacak. Aşağıdaki menüden genel ayarlar kısmına gelip oradan internet bağlantı kısmını açıp evinizin internetinize bağlamanız gerekiyor. Burada, e, kablosuz ağ türünde evinizdeki internete bağladıktan sonra yine ana ekran menüsüne hızlıca geri döndüğünüzde bakın kurulum diye bir kısım çıkıyor. Orayı direkt tıklıyorsunuz. Orayı tıkladıktan sonra internetinizin hızına bağlı olarak böyle bir indirme ekranı çıkartıyor. Tümünü kabul ediyorum deyip tamam diyorsunuz burada. İkinci adımda size Samsung Account hesabınızı soruyor. Bu adımı da hızlıca atlayın. Ee, ayrıca bir videoda nasıl account hesabınızı televizyonda tanımlayacağınızı da anlatacağım size. Burayı da atla dedikten sonra son kısımda belli kullandığınız uygulamalar varsa televizyonda bağlayabilirsiniz diye soruyor. Biz bunu da atlıyoruz hızlı bir biçimde. Böylelikle cihazın ana kurulumunu tamamlamış oluyoruz. Bakın altta, e, cihazın içinde yüklü olan uygulamalar, işte ne varmış? Netflix, Prime Video, YouTube, Disney Plus, Apple T V, internet tarayıcı ve galeri. Bunları şu an internete bağlı olarak teker teker indirmeye başladı. E, tabii evinizin internetinizin hızına göre, e, bu indirme hızına göre değişkenlik gösterecektir. Özellikle belirteyim bunu. E, bunları bu şekilde bakın yüzde yirmi yedi seksen tek tek indiriyor. Bu tabii kendi içinde gelen uygulamalar ve cihazın ana kurulumu diyebilirim size. Siz, e, kendiniz ayrıca indirmek istediğiniz bir uygulama varsa bunun üzerine ek olarak onu, e, cihazın yine menüsündeki aplikasyonlar kısmından ayrıca indirip kurabilirsiniz televizyonunuza.
Ee, onu dediğim gibi videosunu ayrıca Samsung Account e, tanımlama T V'nize nasıl yapılır ve uygulama indirme nasıl yapılır şeklinde yeni bir video çekerek ayrıca anlatacağım size. Ee, cihazınızın bu şekilde ana kurulumunu, e, hepsini indirmesini bekleyin derim. Tamamladıktan sonra da ekstra bağlayacağınız bir şey varsa, örnek veriyorum işte çanak anten kablosunu bağlayabilirsiniz. Harici bir receiver'ınız vardır, harici bir dekoderiniz vardır. Onların bağlantısını yaptığınızda yine, e, otomatik olarak algılayıp görecektir. Ve, e, T V'nizi yeni aldığınız Samsung T V'nizde bu şekilde hızlı bir şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar.